Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Vesvese bahsinde 3. Vecih, eşya mabeynlerinde bazı münasebat-ı hafiye bulunur. Eşya arasında bazı gizli münasebetler bulunur. Hatta hiç ümit etmediğin şeyler içinde münasebet ipleri bulunur. Ya bizzat bulunur veya senin hayalin meşgul olduğu sanata göre o ipleri yapmış, onları birbirleriyle bağlamış. Şu sırrı münasebettendir ki bazen bir mukaddes şeyi görmek bir mülevves şeyi hatıra getirir. Şu sırrı münasebettendir ki bazen bir mukaddes şeyi görmek, kutsi bir şeyi görmek bir mülevves pis bir şeyi hatıra getirir. Fenni beyanda beyan olunduğu gibi hariçte uzaklık sebebi olan zıddiyet ise hayalde sebebi kurbiyettir. Evet, hariçte uzaklık sebebi olan zıddiyet ise hayalde sebebi kurbiyettir. Mesela sıcak ve soğuk bir arada olmuyor değil mi? Mesela baktığımız zaman hani normalde birbirlerinden uzak kavramlar. Ya biri vardır ya biri vardır. Fakat hayalde tam tersi. Bir şeyin zıttı varsa hayalde birbirinden nedir? Yakındır hayal noktasında. Ne gibi? Siyah dendiğinde beyazın akla gelmesi gibi. Örneğin işte şişman dendiğinde direkt zıttının hatıra gelmesi gibi. Hayalde bu sistem böyle çalışıyor. Yani iki zıttın suretlerinin cemine vasıta bir münasebat-ı hayaliyedir. İki tane zıttın suretlerinin cemine, bir araya gelmesine vasıta bir münasebet hayaliyedir. Hayali bir münasebettir. Bu münasebetle gelen tahattura tedai efkar tabir edilir. Mesela sen namazda, münacatta, Kabe karşısında, huzur ilahideyken, ayatı tefekkürde olduğun bir halde şu tedai efkar seni tutup en uzak malayaniyat reziliğe sevk eder. Evet, şimdi tedai efkar neydi? Şuradan tekrar alarak konuşursak, eşya arasında bazı gizli bağlar bulunduğundan bahsetti. Münasebet iplerinden bahsetti. Ya bizzat bulunduğundan veya senin hayalin meşgul olduğu sanata göre ipleri yaptığından bahsetti. Onları birbirine bağladığından bahsetti. Ve buna ne denmişti? Tedai efkar şeklinde ifade edilmişti bu. İki zıttın suretlerinin cemine vasıta bir münasebet hayaliyedir dendi. Bu münasebetle gelen tahattura tedai efkar tabir edildi. Evet, sonra örnekte sen namazdayken, münacatta Kabe karşısında, huzur ilahideyken, ayatı tefekkürde olduğun halde Şu tedai efkar seni tutup en uzak malayaniyat reziliğe sevk eder dedi. Mesela bunu örneklendirecek olursak ne gibi olur? Örnek veriyorum. Mesela insanların sürekli dini kavramlarla böyle saçma sapan unsurları bir araya getirip kişilere sunması, gerek filmlerle gerek videolarla, bu nedir? Tedai efkardır yani. Nasıl? Örnek veriyorum. Bir imam anlayışı değil mi? Dalga geçilen bir imam anlayışı veyahut da diyelim ki kutsi olan şeylerle bir şekilde farklı suretleri ilişkilendirme çabası. Bu gerek işte normal yayınlarla olur, işte konuşma, sohbetlerle olur falan. Hatta hiç ummadığınız bir yerde bir arkadaşınızla bir şeyden bahsetmişsinizdir, konuşmuşsunuzdur. Arkadaşınızın o şeyi bir şeyle ilişkilendirmesi neticesinde sizin ona karşı vaziyetiniz değişmiştir değil mi? Örneğin işte bir tik kazanma sonradan veya işte bir tiksinti hali falan. Bunlar hep ne? Tedai efkarla bir şekilde izah edilebilir yani. Evet. Devam edelim. Senin başın böyle bir tedai efkara müptela ise sakın telaş etme. Belki intibaha geldiğin anda dön, aman ne kusur ettim deyip tetkikle meşgul olup durma. Ta o zayıf münasebet senin dikkatinle kuvvet peyda etmesin. İnsanın aklına gelen kutsi bir şeyle beraber aklına mülevves bir şey geldiği zaman ne yapmaması lazım demek ki? Meşgul olup üzerinde durmaması lazım. Şimdi hani insanda bir lakayt kalma şeyi var ya, lakaytlık meselesi. Şimdi ben lakayt kalabiliyorum, doğru mu? Evet. Pekala. Allah bana bunu verdiyse, nasıl ki aklı verdi, kullanacağım bir zemin verdi. Nasıl ki ilim verdi, kullanabileceğim bir zemin var. Nasıl ki işte şehvet verdi, kullanabileceğim bir mecra da yarattı. Bu şekilde de lakaytlık da verdi. Nereye ben bunu kullanacağım demek ki? Bu tür tedai efkarlar olduğu zaman o kutsi şeylere böyle mülevves, hiç yakışmayacak şeyler hatıra getirildiği zaman işte lakaytlık orada kullanılıyor. Şeytanın vesvesesinde kullanılıyor. Lakayt olmak. Bir şey dediği zaman ehemmiyet ona vermemek yani. Ki vesvese bahsinin mukaddimesinde ehemmiyet verdikçe şişer denmişti. Burada bakın onunla meşgul olup durma diyor. Niye? Bakın bir sır daha açıyor burada. Ta o zayıf münasebet senin dikkatinle kuvvet peyda etmesin. İşte sen dikkat ettikçe ettikçe o zayıf olan münasebet ne yapıyor? Kuvvet peyda ediyor. Pekala o zaman ne olur? Bunun çok ileri boyutlarında artık bir şekilde huzur ilahiye geçemezsin. Ondan sonra kutsi bir şey gördüğün zaman çok etkilenirsin. Hatta biraz biraz daha ilerisinde ciddi anlamda böyle tesir altında, hatta yani sihirlenmiş gibi bile olursun. Çünkü yukarıda üstad yine bazı eşya mabeyninde Bizzat bulunan münasebetlerden bahsetti değil mi? Bizzat bulunan münasebetlerden bahsetti. İşte biraz biraz bunun altını kazırsa insan sihir, büyü falan gibi de şey yapabilir yani. Oraya da intikal edebilir. Nereden çıkarıyorsun? Çünkü mesela işte bazı hadislerde olsun, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'e yapılan sihirler olsun, kullanılan malzemeler olsun. Sureten baktığın zaman hiç yani münasebetli bir şey değil gibi kullanılan malzemeler. Fakat baktığında işte bizzat içindeki o münasebet ipleri kullanılarak ne yapılabiliyor? Belli mekanizmalar yapılabiliyor yani. Cenab-ı Hak muhafaza buyursun. Evet. Burada ne dedi? Demek ki dikkatle kuvvet peyda ediyormuş. O tetkikle meşgul olup durmayacakmışız bu tedai efkarları. Zira tesir gösterdikçe, ehemmiyet verdikçe senin o zayıf tahatturun melekeye döner. Artık öyle bir şey oluyor ki sen de bir artık melekeye bir böyle devamlı sende gözüken bir kabiliyet gibi diyeyim yani. Olumsuz ama gözüken bir vaziyete dönüyor. Bir marazı hayali olur. Korkma, marazı kalbi değil. Şu nevi tahattür ise galiben ihtiyarsızdır. Hususan hassas asabilerde daha galiptir. Evet, hassas ve asabi olan kişilerde o tedai efkar meselesi, o hatıra gelen o mevzular neymiş? Daha kaviymiş. Evet, şeytan şu nevi vesvesenin madenini çok işlettirir. Şu yaranın merhemi şudur ki, tedai efkar galiben ihtiyarsızdır. Bakın bizim anahtar kelimemiz bu. İhtiyar. Yani senin sorumluluğunda bir şey değil. Tedai efkar galiben, yani çok büyük oranda, çoğunlukla ihtiyarsız. Yani senin elinden olmadan olan bir şey. Onda mesuliyet yoktur. Ya nasıl olur, namaza giriyorum, aklıma böyle böyle şeyler geliyor filan, huzursuz oluyorum, rahatsız oluyorum. Daha önceki o vesvese bahislerinin diğer derslerinde de bahsetmiştik ya, bir şeyden kalbin rahatsız oluyorsa bu senin malın olmadığına delildir. Bunda da ne var bakın? İhtiyarsız olan bir mesele ne değilmiş? Bizi mesuliyet altına almıyor. Hem tedaide mücaveret var, temas ve ihtilat yoktur. Hem tedaide mücaveret var, temas ve ihtilat yoktur. Yani bir komşuluk vaziyeti var, temas ve ihtilat yoktur. Onun için efkarın keyfiyetleri birbirlerine sirayet etmez, birbirine zarar vermez. Nasıl ki şeytan ile melek-i ilham kalp taraflarında mücaveretleri var ve füccar ve ebrarın karabetleri öyle bir meskende durmaları zarar vermez. Öyle de tedai efkar saikasıyla istemediğin pis hayalat gelip nezih efkarın içine girse, Tedai-yi efkar saikasıyla istemediğin pis hayalet gelip nezih efkarın, o nezih fikirlerin içine girse zarar vermez. Meğer kasten olsa veya zarar zannıyla onunla ziyade meşgul olsa. Evet, demek ki buradan kasten böyle bir şeyler ihtiyari bir şekilde tedai efkar meselesinde bir şeyi bir şeye bağlamak söz konusu olursa veya zarar zannıyla onunla ziyade meşgul olursa o zaman ne olurmuş? Bakın, zarar verebiliyormuş. Hem bazen kalp yoruluyor, fikir kendini eğlendirmek için rastgele bir şeyle meşgul olur. Şeytan fırsat bulur, pis şeyleri önüne serpiyor, sürüyor. İşte bakın yine iş nereye gitti? Hemen şuradan yukarıdan mukaddime kısmından bakın ne vardı? Vesvesenin neye benzediğiyle alakalı. Ehemmiyet verdikçe şişmesi, ehemmiyet vermezsen sönmesi. Büyük nazarıyla bakarsan büyümesi, küçük görsen küçülmesi. Korkarsan ağırlaşması, hasta etmesi, hafifetmesen hafif olması, mahfi kalması, mahiyetini bilmezsen devam edip yerleşmesi, mahiyetini bilsen onu tanısan gitmesi. Bakın şurası hususan anlatılıyor. Yani tanıdığın zaman, bildiğin zaman artık o tedai meselesi sende meleke haline dönmüyor. Ne yapıyor? Kaynağını bildin, ona karşı lakayt bir vaziyette oldun, tetkikat yapmadın, meşgul olmadın. Bu noktada ne oluyor? Mahiyetini bilirsen, tanırsan gider diyor bakın. Evet. O yüzden ne yapmamız lazım? İlim onu tard eder, cehil onu davet eder deniliyor. O yüzden işte şansımız yok yani. Yolumuzda eğer ki bir yolu var ve bu yol üzerindeki gitmemiz gereken noktalar, bizi bekleyen tehlikeler ve daha doğrusu tehlikeden ziyade yolun vaziyeti yani. Mesela hayat serüveninde değil mi? Karşımıza çıkacak olan nefistir, şeytandır, işte gençliktir, ihtiyarlıktır, kabirdir, haşirdir. Bunları bilmeden, bunları tanımadan yaşamaya devam etmek veya yaşamak böyle bir tabiri caizse deli cesaretidir yani. Çünkü öyle bir sistem içerisindeyiz ki Cenab-ı Hakk'ın kurduğu, biz onun enini boyunu bilmezsek, biz nerede nelerle karşılaşacağımızı, hangi vaziyetlerde ne tesir altında kalacağımızı, hangi noktalarda zarar edip kar edeceğimizi bilmezsek ve düşünmeden yaşarsak hiç şansımız yok arkadaşlar. Çünkü sistemin sahibi bu sistemi kurduysa ve bize de oku diye haber verdiyse, ilk emri de okuysa biz bir şeyleri okumadan bir şekilde bunların üstesinden geçemeyiz. Özellikle mesela bu tedai efkar. Bununla eminim ki birçok insan namazı bırakıyor yani.
Bununla birçok insan mesela işte Cenab-ı Hakk'ın karşısında böyle el açmaya utanıyor mesela. Yani niye utanıyorsun? Bak burada beyanat var. Değil mi? Dinde haraç yok dendi. Zorlama yok dendi. Ondan sonra din kolaydır, zor değildir deniliyor. Ondan sonra Cenab-ı Hak Rahmandır, Rahim'dir. Rahmetim gazabımı aşmıştır buyuruluyor. O zaman içinde bulunduğumuz problemlerin illaki bir çözümü var. O yüzden ne yapacağız? Bize düşen bunları aramak, araştırmak. Cenab-ı Hak şeytanların vesveselerinden ve yanımızda bulunmalarından bizleri muhafaza eylesin. İşin ne olduğunu anlayabilmek, o vesvesenin hikmetini anlayabilmek ki bu bahsin en sonunda bu vesvese insanlara neden verilmiş konusu var. Bunun sırrını anlayabilmek, Cenab-ı Hakk'ın muradını fark edebilmek ve onu razı edebilmek hepimize, cümlemize böyle nasibi müyesser eylesin. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Ve ahiru davana elhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha ma'as salavat.